Gözyaşı geliyor, düğümleniyor kirpiklerimin ucuna. Düşürmüyorum yanağımdan süzülen sensizliği. O benim bir parçam içinde sen olan. Kalbimden kopuyor bir cümle, düğümleniyor dilimde. O benim öznem diyorum. Susuyorum. Ağlarken gülebiliyorum mesela. Mesela düşünürken artık geçti diyebiliyorum. Geçtiğini bildiğimden gitti diyebiliyorum mesela. Mesela yaşamadan öldü diyebiliyorum. Susabiliyorum mesela. Bir melodide beraber mırıldandığımız sözcüksüzlüğü sevebiliyorum. Mesela konuşmayışlarımızı. Ayrılığın kapısında beklediğimizi hatırlayabiliyorum mesela. Mesela birçok meselayı ardı arkasına vurabilirim şu anda. Meseladan çok mesele, bir vesile sana doğru uzayan caddede. Bir çayın içine şeker yerine demir attım ben. Dönüp duruyorum içerisinde. Zalimlik kağıda yazılmıyor mesela. Mesela çık gel diyorum, çıkamıyorsun içinden cümlelerin. Yalnız ve ayyaş kadını oynuyorsun zaman zaman insanlardan yakanı kurtarabildiğinde. Seni en iyi ben anlardım mesela. Şarap şişenin dibine yıkılıp kaldığında, çok uzun bir konuşmanın sonunda dirseğimi sıyırdım meze dolu masandan. Umudu ben bir eskicinin beş kuruşuna sattım. Aklımda acımasız bir anı, içimi acıtan bir şarkı, sonsuzluğun önünde dimdik duruşum.
Ve zalim bir sonun bedenime zerk edildiği o an. Ben göğsümü her gidişinde daha kocaman açtım. Engel kalmasın önünde bu sadakatimin. Son yazılacaksa başım dik, alnıma yazılmış yazgımı da sevdim ben. Tıpkı seni sevdiğim yaradandan ötürü. Tıpkı seni sevdiğim yaradandan ötürü.